Sadece bizim değil, Almanların da bir Cevdet Binbaşısı vardı. Üstelik Hitler'in sonunu getirdi. Hans Oster'le tanışın. Adolf Hitler'in düşmanları sadece İngiltere, Rusya veya Amerika değildi. Ondan nefret edenler de sadece Museviler ya da azınlık toplulukları da değildi. Onun buyruğu altında yaşayan Almanlar, hatta ordusundaki askerler de ona karşıydı. İşte Hans Oster de o askerlerden biri. 1930'ların sonlarında kendilerince ard arda zafer kazanan Naziler, 1936'da Rhineland'i yeniden askerlendirmiş, 1938'de Avusturya'yı anavatana katmış, aynı yıl Çekoslovakya'da Sudetenland'i almış ve bundan 6 ay sonra da Çekoslovakya'nın büyük çoğunluğunda hakimiyet kurmuştu. Ardından Eylül 1939'da Polonya fethedildi. Kimilerinde hayranlık uyandıran bu zaferler Hitler'i milyonlarca Almanın gözünde yüceltmiş, bu gözü dönmüşlüğünün Almanya'yı büyük bir askeri yenilgiye sürükleyeceğini düşünen bazı generalleri ise susturmuştu. Aslında Polonya işgalinden sonra ordudaki bazı generaller Hitler'in bu toprak kazanımlarına doymuş olabileceğini, hatta Polonya'ya destek veren Fransa ve İngiltere ile de anlaşabileceğini düşünüyordu. Ama o ne yaptı? Yüksek rütbeli komutanlarının en iyilerini topladı. Toplantıya katılanların birçoğu seferberliği sona erdireceğine inanıyordu. Ancak toplantı sonucu şok etkisi yarattı. Çünkü tarihin gördüğü en kanlı diktatör en kısa zamanda Fransa ve İngiltere'ye karşı hücuma geçmeye karar verdiğini söyledi. Ordudaki generallerden bazıları, ki o isimlerden ikisi Ordu Başkomutanı Walter von Brauchitsch ve Ordu Komutanı General Staff Franz Halder'di, Nazi rejimine uzun süredir karşıydılar. Ve Hitler'in tüm bu yaptıklarına karşı olanlar sadece generaller değildi. İstihbarattaki daha düşük rütbeli askerler, siviller, hatta politikacılar da bu durumdan rahatsızdı. İşte bu noktada size bir Hollywood yapımıyla hatırlatma yapmak isteriz. 2008'de Tom Cruise'un başrolünde oynadığı Operasyon Valkyrie filmini hatırlarsınız. Hani muhalif komutanların Hitler'i indirme planını anlatan film. İşte o filmde yer alan muhalif generallerin çoğu aslında anlattığımız hikayenin kahramanlarıydı. Ancak filmde çok değinilmeyen ve aslında operasyonun başından beri içinde olan isim de Hans Oster'di. Sudetenland meselesi bir kriz haline alınca Nazi karşıtlarının eline iyi bir koz geçmişti. Onlara göre Nazi liderlerini devirmek için en iyi şans Nazilerin Almanya'yı hiç düşünmeden bir Avrupa Savaşı'na itmesiydi. Hitler Çekoslovakya'yı Sudetenland üzerinden tamamen işgal ederek böyle bir savaş riskini almaya hazırdı.
Ve komplocular da Hitler'in bu deliliği yapacağı en doğru anı bekliyorlardı. Ancak tam o sırada Neville Chamberlain, ki kendisi dönemin İngiltere Başbakanıdır ve aslında Nazileri frenlemeye çalışıp barıştan yana olsa da Hitler'in hain planlarına göz yummak zorunda kalmıştır. Sözde barışçıl bir politika planlayarak Sudetenland'in Almanya'ya bırakılmasını sağladı. Bu plan sebebiyle komplo çökmek zorunda kaldı. Polonya işgali hazırlıkları yeni bir isyan çıkarma fırsatı doğursa da darbe girişimi için hiç de faydalı olmadı. Çünkü generaller Polonya'ya açılacak savaşın kısa süreceği ve hemen kontrol altında tutulacağına inanıyorlardı. Ancak birden başka bir fırsat daha doğdu. Ordudaki bazı üst düzey komutanlar Batı'ya karşı açılacak bir savaşın, yani Hitler'in Fransa ve İngiltere'ye karşı yapılacak işgal planının Almanya'nın ezici şekilde mağlubiyetiyle sonuçlanacağını düşünüyorlardı. Abwehr, yani Ordu İstihbarat Servisi'nde yer alan ve uzun süredir Nazi rejiminden nefret eden Albay Hans Oster de isyan taraftarı olan generallerin ağzını aradı. Fakat destek vermeye isteksiz olduklarını fark etti. Çünkü olası Alman birlikleri bir darbe esnasında kullanılabilecekleri Berlin'de değil, ya savaş bölgelerinde ya da savaş çıkma ihtimali olan bölgelerde olacaklardı. Dahası artık Almanya kesin olarak savaştaydı. Bir generalin ya da bir askerin de sivil yönetim ne kadar saldırgan olursa olsun ülkesine karşı vazifesini yerine getirmesi gerekiyordu. Oster bir Sakson papazının oğluydu. Ancak hayatı hep bir ordu subayı olarak geçmiş ve ülkesine bağlılıkla hizmet etmişti. Oster pes etmedi. Ona göre eğer Batı'nın işgali Almanya'yı felakete sürüklerse sadece ordu değil Alman halkı da Nazileri devirecek bir darbeyi hoş karşılardı. Yeni bir Alman hükümeti ülkenin düşmanlarıyla masaya otururdu ve yıkıcı bir savaşın önüne geçilirdi. Oster'e göre bir işgali başarısız hale getirmenin yolu işgal planlarını batılı müttefiklere vermekten geçiyordu. İşte kritik noktada tam burası. Hitler'e göre hainlik olan şey aslında bir ülkenin, hatta dünyanın menfaati için karşı casusluktan geçiyordu. Oster'in aslında Nazi hükümetini ilk başta hoş karşılamış olduğu söylenir. Çünkü Naziler Birinci Dünya Savaşı'nda mağlup olan ve zarar gören eski imparatorluk yönetiminin bazı prensiplerini geri kazandırmıştı ve orduyu yeniden bir gurur kaynağı haline getirmişti. Ancak 1934'te SS düşman organizasyon SA'in temizlenmesi esnasında yakın arkadaşı ve silah arkadaşı Tümgeneral Ferdinand von Bredow'u öldürünce Nazilere sırt çevirmiştir. Hans Oster'in Hitler'i devirme planındaki en büyük destekçisi de İstihbarat Başkanı Wilhelm Canaris'ti. Canaris soykırım politikasına karşıydı ve o sırada İngiltere'de iktidara geçen William Churchill, başta Canaris ve Oster olmak üzere Hitler'i bitirme planına ortak olan Herkesi umutlandırmıştı. Fransa ve İspanya'da sık sık İngilizlerle bir araya gelen Hans Oster, Hitler'in sonunu yavaş yavaş hazırlamaya başlamıştı. Ta ki planları Naziler tarafından anlaşılıncaya dek. Hem savaşın hem de kendi sonunun geldiğini anlayan Hitler, tabii ki başta Oster ve Canaris olmak üzere muhaliflere acımadı ve 9 Nisan 1945'te Flossenbürg toplama kampında hepsini idam ettirdi. Ancak bu kahraman subayların o güne dek sağladığı her bilgi ölümlerinden 20 gün sonra hem savaşın hem de Hitler'in sonunu getirdi. Belki hayatlarını kaybettiler ancak milyonlarca insanın hayatını kurtardılar. İnsanlık tarihinin en acı yılları, İkinci Dünya Savaşı hakkındaki hikayelerimiz devam edecek. Siz de sıradaki hikayeleri kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı unutmayın.